on dakikam kaldı. Hemen dişlerimi fırçalayıp okula gitmeliyim.
Maviş, Maviş.
Aa, Necati'nin sesi bu. Neco!
Efendim kanka.
Kanka günaydın.
Günaydın, ne haber?
İyi. Aa, Pamir değil mi o? Pamir gözüne ne oldu?
Ya kanka ne oldu biliyor musun? Şimdi benim gözüm ağrıyordu. Anneme dedim ki anne doktora gidelim. Annem dedi ki doktora para veremeyiz dedi, gözümü çıkardı.
Ya ne kadar da şakacısın. Annen gözüne çay pansumanı falan mı yaptı yoksa?
Yo vallahi gözümü çıkardı dedi, bu kadar masraf yeter dedi. Hep masrafsın dedi. Biraz bizim durumları biliyorsun falan dedi. Paramız yok dedi. Vallahi gözümü çıkardı.
Tamam çok kıpırdama kanka, havuza düşeceksin. Göremezsin sen şimdi.
Vay be, havuzları var ya maşallah.
<laughs>
Ha, evet ya e, şey.
Pamir bunlar zengin mi kanka?
<laughs>
Kanka kafanı bir sola çevir. Havuz var. Yukarı bak. İki katlı ev. Daha ne olsun ya.
Dur ben de bakayım.
Aa, hiç hiç bakmamıştım kanka böyle.
Bakayım. Aa, ne güzel ev.
Aa, gerçekten. Evet kanka.
Benim de annem sırtıma bağladı konteyneri iple. Bak halime.
Yani korsanlara benziyorsun bugün.
Ama yakışmış kanka.
İlahi çok şakacısın ha. Bizim yok ki böyle paralarımız. Bizim böyle evlerimiz, havuzlarımız, yatlarımız, kıyafetlerimiz falan.
Hii, baksanıza lafa daldık, okula geç kaldık, hadi gelin.
Tamam kanka.
Hadi.
Pamir sen evini buraya mı açtın?
Ha, bugün de burayı açtım. Devlet beni buradan kovana kadar burada kalacağız.
Kanka başka ev bulamadın mı da bunu açtın ya? <laughs>
Evet kanka ya.
Yazıklar olsun.
Tamam tamam hadi gidelim okula. Neco gel.
Beni bekleyin kanka. Yanlış yere gittim yine.
Bir şey diyeceğim, sen ev açmadın mı?
Şey kanka açmadım.
Sen evsiz misin?
Ben evsizim kanka.
İstersen bizde kalabilirsin bu arada.
Oley tamam kanka.
Çok geç kaldık ha, farkında mısın? Yani tam yedi dakika geç kaldık.
E, Pamir nereye gitti?
Okula gitmiştir, nereye gidecek?
Ne çabuk gitti ya.
Evet, önden önden koştu hemen. Öğretmenden aferin almak için.
Biliyorum hep öyle yapıyor zaten.
Evet ya, evet öyle değişik bir tarzı var onun. Ee, günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Hocam, hocam benim sınav notum neden düşük hocam? Bakın anneme söylersem bu işte hiç olmaz hocam. Anlıyor musunuz? Bu kim lan? Maviş sen mi geldin be kız?
Evet günaydın Gito, sen kaykayla sınıfa mı girdin?
Hı? Ya sen konuşma Maviş, zaten sınavdan kötü not almışım. Anneme söyleyeceğim. Annem belediye başkanı ya. Annem belediye başkanı hocam benim ya. Siz ne zannediyorsunuz kendinizi hocam? Hocayı anlamıyorduk ki.
Oğlum farkındayım da oturur musunuz yerinize lütfen? Aa, burada ne yazmışım? Maç ne yazıyor tahtada?
Öğretmenim biyoloji. Dersimiz biyoloji yani.
Aynen çocuğum otursana yerine.
Hocam hayır oturmuyorum. Sınavdan sıfır almışım hocam. Niye oturayım? Ben neden sizi dinlemek zorundayım hocam?
Tamam da haksızlık mı yapsaydım? Annen e, yani belediye başkanı olabilir ama yapacak bir şeyim yok yani. Sen doğru düzgün çalışmıyorsun.
Hocam siz çok ahlaklı ve etik bir insansınız ama nefret ediyorum sizden hocam.
Otur şuraya. Allah Allah. Bu nedir ya? Çocuğum sen, sana ne oldu?
Hocam neyse sorun ne ben söyleyeyim. Ne oldu biliyor musunuz hocam? Şimdi benim gözüm ağrıyordu tamam mı? Bizim ya biz fakiriz ya biz.
Ha?
Annem dedi ki annem dedi ki doktora para mı vereceğiz? Aldı gözümü attı çöpe. Dedi ki daha bak acı da yok, para da yok. Hiçbir şey yok dedi.
Aa, anladım çocuğum. İyi.
Eyvallah.
Şimdi dersimiz biyoloji. Biyoloji hakkında söylemek isteyen bir şey var mı?
Ben hocam, hocam ben söylerim.
Ha,
Şöyle bir durum var.
Ha.
Madem biyoloji biliyorsunuz hocam, bu çocuğun gözü çöpe gittiğinde neden siz tamir etmediniz hocam? Merak ediyorum bu soruyu, lütfen hemen cevaplayın. Annem bu arada belediye başkanı.
Oğlum ben doktor değilim. Sıkıntı orada. Allah Allah. Anne belediye başkanı da ben doktor değilim. Çöpe gittiğimde ben nasıl tamir edeyim? Ayrıca tamir edilmez.
Öğretmenim Gito'ya bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle çocuğum söyle.
Tamam. Ya Gito çok gıcıksın. Hep dikkatimizi dağıtıyorsun. Hep derste konuşuyorsun ya. Ne zannediyorsun kendini he?
Maviş tek bir şey söylüyorum. Annem belediye başkanı, bu kadar.
Tamam. Ee, arkadaşlar Gito'nun taklidini yapıyorum. Annem belediye başkanı. Annem belediye başkanı. Annem belediye başkanı. <laughs> Başka bir şey yok.
Bir şey diyeceğim bir saniye. E, Gito abi bir şey diyeceğim ya.
Söyle fakir kardeşim. Sana...
Kanka bir şey diyeceğim.
Ya
Sırf yalakalık olsun diye abi deme ya. Aynı sınıftayız, aynı yaştayız. Neden abi diyorsun ha?
Gito baba bir şey diyeceğim Gito baba.
Aa, Gito baba dedi. Söyle kardeşim. Söyle, benim annem belediye başkanı olduğunu biliyor ya, o yüzden geldi. Fakir kardeşim.
Ya evet e, evet ya ya va e, e- eyvallah babam eyvallah.
Fakirim benim ya. Tek gözlüm. Illuminati'm benim, söyle.
Ya bir şey diyeceğim ya, biz fakiriz ya biraz.
Evet.
Ya biz şimdi bir yere bir tane böyle arabanın arkasında yaşıyoruz biz de karavanda. O sokağın ortasına karavanı koyduk ya, annene söylesene kaldırtmasın ya.
Allah versin kardeşim, Allah versin. Hadi görüşürüz.
Allah versin de ya, anlamadım.
Kanka, kanka bir şey diyeceğim kanka.
Söyle böcük. Ne oldu canım?
Şey, çıkışta dondurma ısmarlar mısın kanka?
Ah canım benim ya. Olsa da versek ama yok ki yani, ne yapalım.
Kanka annem belediye başkanı ya.
Ama işte kızları ısmarlayacağım kanka, kusura bakmayın.
Ismarlarsın.
Gito,
Görüşürüz kanka.
Çocuklar.
Gito ben yemem. E, efendim öğretmenim.
Sana zaten yok.
Otursanıza yerinize ya, bu nedir ya? Aa!
Tamam, özür dileriz öğretmenim.
Git o, çık buraya, tahtaya çık.
Hocam ama tahtaya nasıl çıkayım hocam? Tahtaya nasıl çıkayım? Çıkamıyorum. Iı, hocam deniyorum olmuyor hocam.
Çocuğum şurada dur. Şimdi bana biyolojiyle ilgili bir şeyler söyle. Sözlü yapıyorum size. Hadi bakayım.
Biyolojiyle ilgili bir şey hocam. E, dokuz yaşındayım. Annem belediye başkanı ve aynı zamanda ev hanımı. Evde babamın ağzını eder. Babam susar, hiçbir şey söyleyemez. Bir de hocam e, biyolojiden anladığım benim e, biyo, biyo... Maviş ne bakıyorsun oradan?
E, bakıyorum canım benim, sen de niye ağzını açık unutuyorsun sürekli Gito ya?
O, hocam Maviş bana oradan bakıp beni güldürmeye çalışıyor. Ben bildiğim bilgiyi de unuttum, biliyor musunuz?
Çocuğum Allah Allah, sözlü de öyle şey olmaz. Arkadaşlarına bakma sen, bana bak. Söyle bakayım. Hücre deyince aklına ne geliyor?
Benim ne geliyor biliyor musun hocam? Bir dakika ben söyleyeceğim.
Cappuccino.
Hücre deyince aklıma şey geliyor. Gito geliyor.
Ha, bana tek hücreli mi demek istedin sen yoksa böcük?
Niye oldu?
Şey, annesi belediye başkanı ya ondan hocam.
Avokado.
Peki çocuklar.
Efendim hocam.
Hocam biz çok zengin olduğumuz için böyle sürekli Nusret'e gidiyoruz da Nusret'te yediğimiz için hocam Nusret de ayağımıza kadar geliyor. Ayağımıza geliyor bak hocam, onu söyleyeyim, belediye başkanı yani. Ayağımıza kadar gelip bize böyle etin üzerine tuz döküyor. Sonra da avokado diyor. Ben de ondan öğrendim hocam. Cappuccino diyor, ağzına böyle cappuccino sokuyor.
Vay be.
Ne kadar değerli şeyleri öğretiyormuş size ya. Ne kadar değerli şeyleri öğretiyormuş. Geçin yerinize oturun çabuk.
Hocam Nasrettin Hoca öğreneceğimize Nusrettin Hoca öğreniyoruz.
Tamam ya tamam.
Hadi bakayım.
Öğretmenim ben geleyim mi tahtaya?
Gel çocuğum gel.
Geldim öğretmenim.
Gel şimdi. Seni sözlü yapıyorum.
Evet öğretmenim.
Şimdi sana bir soru soracağım. Düşünüyorum biraz. Maviş söyle bakalım. Ee, hücre nedir?
Öğretmenim, hücre canlının en küçük yapı taşıdır ki buna bir örnek vermek istiyorum. Mesela Gito bir hücre. Çünkü çok küçük bir yapı taşı. <laughs>
Y- Yanılıyorsunuz hocam, yanlış söyledi. Hücre bir kere mahkumların kaldığı bak odadır. Hücrelere atılır mahkumlar hocam. Bilmiyor bu bir şey. Hücre nedir dedi hoca. Gerizekalı mısın Maviş?
<laughs> Öğretmenim saçma sapan bir şey söyledi Gito gördüğünüz gibi. Yine dersi kaynatmaya çalışıyor.
Aynen çocuğum aynen. Ama sen de tam istediğim cevabı vermedin. O yüzden sana üç veriyorum.
Ama nasıl olur? Doğru cevabı söyledim ben.
Doğru ama tam istediğim gibi değil.
Örnek mi doğru değildi öğretmenim? O zaman örnek olarak Necati'yi de verebilirim.
O zaman e, söyle bakayım. E, Maviş söyle bakalım D N A nedir?
Ee, öğretmenim D N A e, deoksiribonükleik asitin e, şeyi kısaltılmışı öğretmenim. Çünkü çalışıp geldim ya, ben bunu biliyorum.
Hocam.
Ama aynı zamanda nedir? Bunu bana söyle. Aynı zamanda nedir?
Hocam.
Öğretmenim tüm organizmaları inceler ve bazı virüsleri inceler, canlılık işlevleri, biyolojik gelişmeleri için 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 gerekli olan... Necati doğru düzgün kopya versene Necati.
Hocam. Hocam.
Kalıtım, kalıtım materyali mi?
Evet, evet öyle diyecektim. İşte bu.
Vay vay vay. Aferin sana ha bak. Bu çocuk sus bir abi hocam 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 hocam.
Hocam. Hocam.
Senin evinde senin
Neco sağ ol.
Şey değil kanka.
evinde bak neler neler var tamam mı? Sen, sen çocuğum on beş tane öğretmenden özel ders almıyor mu?
Hocam.
Niye bilmiyorsun? Bak ben işte güzel söylüyor.
Hocam. Hocam diyorum.
Ne var?
Altıma sıçacağım.
Sıç da görelim hadi.
Sıç da kurtulalım kanka ya.
Tuvaletim geldi hocam. Tuvalete gidebilir miyim?
Hayır sıç hadi. Ders zaten biyoloji.
Öğretmenim lütfen gitsin. Lütfen gitsin, çok kötü kokar, ne olur gitsin.
İnceleriz işte kızım, ne olacak?
Abi dersimiz biyoloji inceleriz.
Aa, bir dakika. Aa, Pamir'in aa, çantasını. Iıı.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Ne yaptın oğlum Pami? Arkadaşın çantasının içine mi ettin?
Hocam zaten radyasyon kaçırıyordu. Bir şey olmaz yani. Bakar mısınız? Çantası ne biçim çanta?
Ay bu nasıl bir koku?
Radyasyon çukurundan bulmuş.
İğrenç.
Hocam camı açayım mı?
Öğretmenim.
Arkadaşlar galiba sınıfta devam edemeyeceğiz derse. Hadi gelin bahçeye çıkıyoruz.
Çıkalım öğretmenim ya. Bütün koltuklara oturdunuz öğretmenim vallahi. Oh be, oksijen aldım öğretmenim, çok iyi geldi.
Ay ay. Şimdi gelin şöyle bir koşalım şuraya doğru. Ay ay ayağımı burktum.
Öğretmenim. Hocam ne oldu?
Öğretmenim.
Aa.
Ayağımı burktum aman ay.
O zaman dersleri iptal mi hocam? Hocam dersleri iptalse ben gidiyorum.
Heh, tatil mi? Gidiyor muyuz hocam?
Ay bir saniye, bir saniye.
Bitti bugün.
Ay.
Dersler iptal falan değil. Ben şimdi halledeceğim. Tut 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 tut. Tut tut. Alo, belediye başkanı hanımefendi. Evet, çocukları size göndermek istiyorum da ben biraz ayağımı burktum. Evet evet, Gito da var yanlarında oğlunuz. Aynen. Ee, onlara bir ders verirseniz şöyle bir belediye binasını dolaştırırsanız falan çok sevinirim. Teşekkür ederim. Çok, çok teşekkür ederim. Ben de iyileşmiş olurum o zamana kadar. Çok sağ olun. Ay çocuklar belediye binasına gidin.
Oralara bir bakın tamam mı? Biraz zaman geçirin, ben de iyileşmeye çalışacağım o zamana kadar.
Tamam öğretmenim.
Hadi gidin yürüyün.
Hocam, hocam, hocam bu nasıl bir senaryo? Nasıl oldu bir anda düştünüz belediyeye gidiyoruz? Aa.
Hadi yürü git.
Ay, hiç anlamadım kanka.
Bir şey diyeceğim, öğretmeni böyle bırakacak mıyız burada Gito?
Nasıl?
Evet.
Yok ben gidiyorum. Şimdi gideceğim. Ah, ay ayağım aman.
Kanka öğretmenimiz numara yapmış. Hadi gidelim.
E, bence de kanka.
Çocuklar buyurun bu taraftan. Annemi görmeye gidiyoruz, gelin.
Kanka annem bir şey ısmarlar mı? Yoksa cimri mi senin gibi?
Benim annem belediye başkanı be. Siz ne zannediyorsunuz kendinize?
E, biliyoruz kanka.
Durun bir dakika, öyle giremezsiniz. Ayaklarınızı bir silin bakayım.
E, tamam kanka.
Kanka siliyoruz ya burada işte.
Tamam.
Oldu mu kanka, girelim mi?
Ee, bir dakika. Pamir'den radyasyon gidiyor ya. Ne yapsak?
Ya ona dokunma ya. O fakir, ona dokunma.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olmaz mı diyorsun? Fakirden bir şey olmaz mı diyorsun?
Olmaz olmaz kanka.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yazık, bir şey bir şey deme ona.
Bir, bir, bir kere avokado desin Pamir. Pamir bir kere ama avokado desene.
Tamam. Avokado da kanka.
Avocado.
Bir de cappuccino da kanka.
Ağzına yakışmıyor ya sanki.
Cappuccino yakışır belki kanka. Vazgeçti demiyor.
Ne di?
Desene oğlum cappuccino.
Ka cappuccino, cappuccino.
Ya. Yakıştı mı kanka?
Yok yok. Kapıyla hiç alakası yok bunun. Hiç güzel değil.
E, e, evet yok, bence de yok.
İyi hadi gelin o zaman.
Hadi çıkalım.
Ana! Ana!
Nasıl? O ne ya? Anne nerede kanka?
Gito senin annen buradan mı miting yapıyor?
Benim annem buradan bir bağırıyor bakkala. Bakkal hemen duyup gelir. Buradan annem aşağı sepet uzatır, tamam mı?
Vay be.
Belediyeyi de evi gibi kullanır. Öyledir ya annem, annem benim.
Böyle buradan halka sesleniş mi yapıyor bir de annen? Kanka.
Vay be.
Bak annemi taklit ediyorum mesela. Ben annemim mesela, tamam mı?
Tamam.
Annem böyle konuşma yapıyor. Diyor ki sevgili halkımız.
Kanka dur. Kanka dur. Ben daha kolayım dur.
Ya, oha aşağı.
Oha.
Öldü galiba.
Ölmedim kanka, söyle.
Heh, sevgili ha- halkımız böcük.
E, oley.
Yani hemen işte şak şakçı böyle. Sevgili halkımız, ıı, bu sene sizin için neler neler yapacağız bir bilseniz.
Ya kanka. E, kanka çay dağıtmıyoruz mu?
Sonra halk soruyor işte, diyor çay yok mu falan.
Çay yok mu?
Çay var içersen, ben var seversen diyoruz ve oylar anneme diyoruz, oluyor işte maviş.
Tamam kanka, geliyorum.
Öyle bu kadar kolay.
Anladım. Güzelmiş ya. Ben de büyüyünce belediye başkanı olayım.
Öyle herkes olamaz. Annem annem olman lazım.
Evet kanka, kolay değil hele.
O yüzden babamla evlenmen gerekiyor. Bu da mümkün değil. Babam evli çünkü kanka.
Evet.
Kanka ya büyüdüğümde diyorum, başka bir zamanda diyorum.
Ama yok işte annem olacağı için o zaman da olamazsın.
Evet. Hep annesi olacak kanka.
Evet, belediye belediye başkanları hep belediye başkanıdır. Aynı kişidir.
Evet, hiç değişmez.
Ay bu sesler ne ya?
Aha anam geldi, canım anam. Cappuccino anam.
Oğlum ne yapıyorsun burada?
Merhaba.
Anne öğretmen arkadaşlarımı gönderdi buraya işte.
Merhaba.
Niye? Bok mu var geldiniz buraya pardon?
Şey, e,
Şunun çantasında var anne.
Benimkinde var vallahi.
Ben yaptım.
Aferin oğlum.
evet oğlumuz yaptı.
Canım oğlum. Bunlarla ne işin var oğlum senin? Bunlar fıkır değil mi? Fıkır.
<laughs> Öyle deme anne ya. Utanırlar. <laughs> Fakirler ama utanırlar anne, yapma.
Gito, bizi eziklemeye mi çağırdın kanka buraya?
Aa, yok be, hadi arkadaşlar gelin toplantı odasına.
Tamam kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Şey, başkan teyze.
Ha teyze değil mi?
Teyze derken, teyze derken sensin lan teyze. Ben senin yaşındayım çocuğum. Ay çocuğum dedim. Kanka.
Ama şey, bir şey diyeceğim. Bütün Brookhaven halkı sizi çok seviyor. Size oy verdiler ama siz çok kötü birisiniz. Hiç güzel konuşmuyorsunuz.
Konuşma tarzım böyle olabilir. Brookhaven halkı bana danslarım sayesinde oy verdi. Bakın danslarım çok iyidir. Wahoo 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 wahoo.
Evet evet annem önceden dansçı mankendi, şarkıcıydı, türkücüydü. Sonra bir anda belediye başkanı seçildi. Annemin hiçbir vasfı yok başka ama seçiliyor işte böyle. Anlıyor musun kanka?
O zaman annene söyleyeceğim tek laf şu.
Abi.
Belediye başkanım size sahip sesleniyorum dedeye sahip çıkalım.
Evet, maviş kafası yandı galiba. Maviş cappuccino diyerek düzelebilirsin.
Evet.
Cappuccino.
Evet. Evet kanka.
Kanka, cappuccino dersem düzelir miyim gerçekten?
Anne ya hayrına bir gün bunları Nusret'e götürelim mi? Ama dışarıdan izlesinler.
Gerçekten mi kanka?
<laughs>
Götürür müsünüz? Teyze götürür müsünüz?
Ay götürelim o zaman çocuğum, şimdi götürelim mi?
Ama dışarıdan izlesinler.
Tamam.
Anne Nusret'in içine girmesinler ya.
Alo Nusret, Nusret. Ah, müsait misin canım?
Bak Nusret de konuşuyor. Bakın bakın öğrenin.
Aa, ne yapıyorsun?
Ay be.
Aa, vurma vurma. Tövbe tövbe ya. Tamam çarpılacağım vallahi bir gün.
Ete vuruyor, ete vuruyor şu an.
Anlıyorum Nusret. Aa, biz şimdi üç fakir iki zengin olarak geleceğiz. Fakirlerin tabağı boş kalacak, iki zengin doyacak, evet. Aynen. Tamam sen ayarla o zaman. Tuzu da e, şekilli şüküllü dökmeyi unutma. Hadi görüşürüz canım. Cappuccino. Hadi bay bay. Ay çocuklar gelecek misiniz?
Ay be.
Geleceğiz tabii.
Herhalde geleceğiz.
Çok sevindim. Belki orada Messi'yi de görürüz.
Tabii geleceğiz. Çok sevindim.
Hadi gelin o zaman.
Evet.
Benim arabama tabii ki de binmeyeceksiniz. Koşarak gelin siz.
Ama çok uzak. Etiler'de.
Evet çok uzak.
Ben gördüğünüz gibi böyle bir arabayla gidiyorum. Gelmeyin. Oğlum sen gel.
Arkadaşlar binin binin çaktırmadan ben bindim.
Ben de bindim.
Neco binsene.
Ben de bildim.
Ay arabaya bakın.
Çok güzel.
Annem benim be, bas gazı annem bas gazı. Götür beni hadi Nusret'a. Nusret benim abimdir. Ona çok güzel bir cappuccino dedirteceğim. Vay be, Nusret'e geliyoruz anne. <laughs>
Ay hadi gidin bakalım fakirler. Fakir fakir inin. Bir fakir, iki fakir nerede? Ha burada.
Buradayız. Hepimiz buradayız.
Nusret'ciğim.
Cappuccino, hoş geldiniz efendim.
Ay cappuccino canım, hoş bulduk. Ne haber?
Hmm, tıpkı bir cappuccino gibiyim, muhteşem.
Canım bize mi, mekan hazır mı? Yer oturacağımız.
Oh cappuccino tabii ki hazır. Buyurun efendim.
Buyurun gelin bakalım çocuklar.
Başkanım, başkanım ve çocuğu şöyle oturabilir mi?
Oğlum. Abi biz tabii böyle oturalım.
Biz nereye oturacağız?
Siz, siz el fakirler ise sağ ve sollara geçebilirsiniz. Ben hemen cappuccino'ları hazırlıyorum.
Siz ayakta duruyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani yer yok. Ne yapalım?
Olsun kanka.
Başkanım, cappuccino'lar hazır. Şöyle koyayım.
Ay canım çok teşekkür ederim de. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu koltuklarda pek rahat edemedim. Benim popişim rahatsız oldu. Ee, bunu şu tarafa alalım lütfen. İçeride Koltuklara oturmak istiyorum.
Evet ya Nusret amca senin koltuklar bok gibi.
Ah cappuccino, özür dilerim. Buyurun geçin fakir. Siz anneli çocuklu oturun. Siz iki fakir ayakta kalın, tamam?
Tamam oldu.
Şey acaba biz de oturabilir miyiz?
Oturamazsınız. Buraya oturmanız için aylık gelirinizin elli beş bin dolardan yukarı olması lazım cappuccino.
Ay, E, hayatta oturamayacağız demek ki.
Ama Gito'nun geliri öyle değil ki. Gito'nun geliri yok, öğrenci o.
Git onu. Gito'nun elli iki tane rezidansta dairesi var annesinden. Sen bilmezsin pis fakir. Yemeklerinizi beğendiniz mi efendim cappuccino?
Ama bu cappuccino değil ki ya.
Ay Nusret'ciğim.
Efendim başkanım.
Canım şuna biraz tuz atar mısın lütfen?
Hemen tuz atıyorum. Tuzu farklı bir şekilde sizlere sunacağım. Böyle.
Aa, bak çok farklı atıyor.
Ho, tuz. Ho, tuz atıyorum. Ah, biraz daha tuz.
Oh.
Ho, biraz, biraz da böyle tuz atalım.
Ay be ne güzel yapıyor kanka.
Biraz da hop, ha, havalara havalara atalım tuzları. Biraz da hop.
Ay teşekkürler, teşekkürler.
Ben tuzu böyle atıyorum Nusret amca. İyi mi? Öyle popomla.
Ah, yavaş yavaş gelişiyorsun. Yavaş yavaş. Ah, bir de böyle sağa sola.
Evet yeni stil.
Fakirler sizlere kafanıza tuzları atıyorum. Afiyet olsun.
Canım siz de tuzlarla doyarsınız değil mi? Fıkırlar.
Biz doyduk zaten.
Bir saniye.
Tuzu bulmayanlar da var yani.
Bir saniye, ben onlara muhteşem bir yemek hazırladım. Biliyorsunuz benim bir maymunum var. Ondan muz aldım. Ay pardon, ben yiyordum az daha. Size şöyle vereyim muzları.
Bakın muz ha bu organik muzdur.
<chuckles>
Hayatınızda da görmemişsinizdir. Yiyin bakalım.
Çok güzel.
Afiyet olsun cappuccino.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim mahalledeki Selahattin amcanın lahmacun dükkanı senin dükkanından daha güzel. Neco yürü gidelim ya biz. Kanka yürü.
Aa, ne diyorlar, ne diyorlar?
Evet kanka. Burası bize burası bize göre değil kanka.
Ah bu kap bu, bu cappuccino kulaklar neler duydu. Derhal uzaklaşın benim malikanemden. Sizi...
Asla gelmem zaten bir daha.
Bir daha
E, kanka durun.
Çocuklar.
gelmeyelim kanka.
Durun kankalar durun. Nesini beğenmediniz Nusret abinin?
Nesini beğenelim?
Kanka biz daha gelmeyeceğiz.
Bizimle hiç ilgilenmedi bile. Siz ayakta durun fakirler dedi.
Evet. Evet çok utandık.
Çocuklar, çocuklarım bakın. Ben size söyleyeyim şimdi. Size neden yemek vermedi biliyor musunuz? Şimdi söylüyorum.
Neden?
Öncelikle bu etler tamam mı? Ee, bir altına sarılmış bir şekilde geriliyor. Yani altın. Sizin midenize dokunur. Alışkın değilsiniz oğlum yavrum bu şeylere, paralara.
Ya baş, baş, başkanım boş verin. Gidin lan buradan. Gidin. Gidin uzaklaşın.
Neco gel gidelim Neco gel.
Maviş bir daha durmayalım kanka. Bir daha arkadaşlık yapmayalım onlarla. Hadi gidelim.
Ama sanki benimle arkadaştınız. Derhal uzaklaşın.
Ay bir dakika oğluşum, telefonum çalıyor. Bir bakayım yavruşum. Alo, buyurun benim. Belediye başkanı zengin zengin zenginler.
Merhabalar Duygu Hanım.
Duygu derken zenginler benim adım.
Pardon Zenginler Hanım, ben Cumhurbaşkanınız. Merhabalar, iyisiniz umarım.
Ay iyiyim, teşekkürler efendim. Siz nasılsınız? İşte Nusret'e geldik. Nusret'te yemek yedik. Doyurduk karnımızı, sağ olun.
Evet. Evet evet, kameralardan her şeyi izledim ve gerçekten çok sinirim bozuldu. O iki masum çocuğa yaptığınız hareket ülkemizin değerlerine hiç uygun değil. Brookhaven Cumhuriyeti olarak sizi görevden atma kararı aldık.
Ne diyorsunuz efendim? Bu bir şaka mı?
Bu bir şaka değil. O iki çocuğun ahı burada son bulacak. Onlar artık rahat rahat gezebilir. Siz ise hapishaneye.
Benim çocuğum fıkır mı kalsın? Fıkırlardan biri mi olsun? Fıkır fıkır mı Dolaşsın ya?
Hiçbir sıkıntı yok. Yeni kimliklerinizi çıkardık. Fakir fakiroğulları ve fakir fakir fakiroğulları diye.
Oo, ben artık zenginler de fakirler miyim ya?
Siz tamamen fak fakirsiniz.
Olamaz. Olamaz oğlum. Benim oğlum zaten ağzı açık maymun suratının tekiydi. Şimdi ne yapacak ya? Oo.
Ee, bir saniye kapatmadan e, kapıdaki limuzini o küçük maviş hanıma verirseniz iyi olur. Yoksa sizi başka bir hapishanede tek kişilik hücre tutarım.
Olmaz. Olmaz, veremem bunu. Yakarım bu arabayı.
Yaksanız bile bir şey. Lan niye yakıyorsunuz arabayı?
Yaktım arabayı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Buse Duygu'ya, Pamir'e, Roblox Kralı'na, Böcük abiye çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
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 Bay bay.
Hoşçakalın.
Nasret.
Nusret bay bay.
Nusret.
Bye bye.
Cappuccino.
Cappuccino. Ben puf olurum.
Çilek bay bay. Nece bay bay.